Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Meydan Azadi, yani Azadi Meydanı'na geldim metroyla. Sarı hatta İnkılap'tan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi sizlerle orayı gezeceğiz. Evet arkadaşlar, buranın bir tarafı otobüs terminali, bir tarafı da Azadi Meydanı'na gidiyor. Gene bu otobüs terminali e, İran'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Tahran'a seferler yapıyor. Evet arkadaşlar, Tahran'ın sembollerinden Azadi Kulesi. Burası da Azadi Meydanı olarak geçiyor. Yine Azadi Otogarı'na da çok yakınız. Zaten aynı metro istasyonunda yürüyerek de Azadi Otogarı'na gidilebiliyor. Yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar burası e, Azadi Meydanı'nda, yani eski adıyla Şahyat Meydanı'nda Azadi Kulesi. Azadi Kulesi Pers İmparatorluğu'nun iki bin beş yüzüncü yılını kutlamak amacıyla geleneksel ve modern mimariyi birleştirerek, ikisini birleştirerek e, inşa edilmiş bir kule. Burası İsfahan Meydanı'ndan sonra en büyük ikinci meydan İran'da ve e, burada da çeşitli festivaller, kutlamalar vesaire zaman zaman yapılıyor. Şimdi burayı yakından görelim. Evet arkadaşlar, bu Azadi Otogarı'na çok yakın bir yerdeyiz. Ee, şu anda Azadi Kulesi'ni gösteriyorum sizlere. Ee, Pers İmparatorluğu'nun iki bin beş yüzüncü yılını kutlamak amacıyla yapılmıştır. Bu bölge genel olarak kalabalık bir bölge. Ee, etrafımızda da otogar var. Bu arada Tahran şehrinde eğer yanılmıyorsam altı tane otobüs otogarı var. Ee, bunlar vilayetlere göre, bölgelere göre sınıflandırılmış. Mesela Payane-i Cunup, Payane terminal demek. Cunup da Farsça'da e, güney demek. Ve bu şey güney bölgelerindeki illere gidiyor. Eğer Tahran'a gelirseniz aklınızda bulunsun. Bölgelere göre otogarlar. Muhakkak biletinizi kontrol ediniz. Ee, birbirlerinden farklı, tek bir yerde değil. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bugün Perşembe günü, burası hafta sonu tatili, kalabalık ve e, insanlar da gelmiş durumda, geziyor. Hava çok soğuk değil ama Tahran'ın dağlarındaki karları görüyorsunuz. Rüzgar fazlaca var. Özellikle, özellikle gölge bölgelerde. Modern ve e, geleneksel mimarinin izlerini görmekteyiz burada da. Bu meydan e, Azadi Meydanı. İran'daki İsfahan'da bulunan Nakşi Cihan Meydanı'ndan sonra İran'ın en büyük meydanlarından birisi. Ve e, burada da çok fazla kutlamalar, festivaller vesaire düzenleniyor. Gene İran'ın orta noktalarından bir yer.
Etrafta süs havuzlarını görmektesiniz ama süs havuzları hava kış olduğu için e, kullanılmıyor. Metrodan indikten sonra zaten meydanı hemen görüyorsunuz. iki üç dakika yürüme mesafesinde. E, sarı hat ile geldim. En, Meydanı İnkılab-ı İslam, yani İnkılap Meydanı durağından sarı hatla e, Allame Caferi yönü, Şeyh Külahdoz değil Allame Caferi yönüne biniyorsunuz. beş durak sonra. Yani İnkılap İstasyonu'ndan beş durak sonra Meydanı Azadi diyor. Yani Azadi Meydanı. Hemen buraya ulaşabilirsiniz. Bu, buradaki otogara da ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok büyük bir meydan. Burada birçok etkinlik düzenleniyor. Şu an bu sakin hali. Yazın bir ara ben gelmiştim. Ee, yanılmıyorsam Gadir Hum Bayramı'ydı. Gadir Hum da e, Şia inancına göre, yani buradakiler e, büyük oranda Şia olduğu için Şia inancına göre e, Hazreti Ali'nin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından e, halife gösterildiği gün olarak biliniyor ve bugün bayram olarak kabul ediliyor. Hazreti Ali'nin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından halifeliğe seçildiği gün İran'da Gadir Hum Bayramı olarak kutlanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası metro alt geçidinin e, bir görüntüsü, bir kesiti. Burada işte çeşitli mağazalar vesaire de var. Çeşitli yiyecek, işte giyim vesaire mağazalarını da görmek mümkün. Elbette bugün Perşembe günü olduğu için bazı mağazalar da kapalı. Ee, biz şimdi Azade Meydanı kısmından Azade Otogarı kısmına gidiyorum. Fayanayı Azade diyor. Azade Otogarı, bilmiyorum okuyabiliyor musunuz? Şöyle. Ben şu anda orayı da size göstereceğim. Berberine kadar mağazalar var. Bakın görüyorsunuz. Şimdi Azade Otogarı'na gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şehirler arası otobüsleri görüyorsunuz. Burası da Azade Otogarı. Buradan da şehir içi otobüsler. Azade Otogarı'nın içerisinden Tahran, Tahran içerisine ulaşım sağlamak için hemen burada Azade Kulesi'ni de görmektesiniz. Metro ile ulaşımı gerçekten çok kolay. Şehrin ortasında. Otogarın için çekemiyorum. Ee, girişi değiştirmişler. Yaya geçişini. Uzaktan, yani hemen duvarın ötesinden size çekebildim. Şimdilik bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Zaman zaman gene Tahran içinden ve İran içerisinden güzel içerikler, içeriklerle birlikte olacağız inşallah.